Hiç kendinize neden bazı insanların Allah'tan açık ve net işaretler aldığını düşündüğünüz oldu mu? Ama siz hala cevapsız bir şekilde bekliyorsunuz. Ya size Allah'ın aslında sürekli olarak size bir şeyler göstermeye çalıştığını ama sizin yanlış yöne baktığınızı söylesem, şu anda bu videoyu izlediğiniz sırada bile Allah'ın size mesajlar gönderiyor olabileceğini ama sizin bunları sadece tesadüf sanıyor olabileceğinizi hiç düşündünüz mü? Bugün Allah'ın dikkatini çekmek için kullandığı beş ince işareti keşfedeceksiniz. Bunlar öyle ince ve fark edilmesi zor ki çoğu insan tüm ömrünü bu işaretleri fark etmeden geçiriyor ve böylece manevi büyüme ve ilahi yönlendirme fırsatlarını kaçırıyor. Devam etmeden önce yorumlara yazın. Bu videoyu Türkiye'nin hangi şehrinden izliyorsunuz? Allah'ın yollarını anlamaya çalışan gönüller neredeler bilmek istiyorum. Çoğu zaman dua ettiğimizde hemen bir sonuç göremeyince Allah'ın bizi duymadığını düşünürüz. Kapılar ardı ardına kapanınca doğru yolda olup olmadığımızdan şüphe etmeye başlarız. Bitişsiz gibi görünen zorluklarla karşılaştığımızda Allah'ın gerçekten bizimle ilgilenip ilgilenmediğini sorgularız. Kaç kere gecenin bir yarısı kalkıp kalbi kırık bir şekilde namaza durdunuz, yönlendirme ve işaretler istediniz ama görünürde hiçbir cevap alamadınız. Kaç kere gökyüzüne bakıp Allah'ın dualarınızı duyup duymadığını merak ettiniz. Ama hakikat şu ki Allah asla iletişimi kesmez. Mesele şu ki biz büyük mucizeler ararken O bize sıradan olanla konuşur. Her gün hayatımızda yaşanan basit şeyler üzerinden seslenir. Gösterişli işaretler bekleriz ama Allah daha çok ruhsal bir hassasiyetle fark edilebilecek ince ve derin yolları seçer. Olağanüstü de cevap ararız ama Allah cevaplarını çoğu zaman sıradanın içine gizler. Allah'ın size önemli bir şey göstermek için kullandığı ilk işaret durumların tekrar etmesidir. Hayatınızda bazı olayların sürekli tekrar ettiğini hiç fark ettiniz mi? Basit tesadüflerden bahsetmiyorum. Aynı dersin farklı şekillerde yeniden karşınıza çıkmasından söz ediyorum. Sürekli tekrarlanan şartlardan, tekrar tekrar dönüp duran olaylardan. Allah size bir şey öğretmek istiyor ve siz onu henüz tam anlamıyla öğrenmediniz. Belki siz aceleci olduğunuzda yardım isteyen insanlar sürekli karşınıza çıkıyordur. Belki zor durumlarda dürüst kalmakla kalmamak arasında seçim yapmak zorunda kalıyorsunuzdur. Belki sabırlı olduğunuzu düşündüğünüz anda sabrınızı sınayan biri mutlaka beliriyordur. Belki kolay olanla doğru olan arasında seçim yapmak zorunda kaldığınız durumlar hep tekrar ediyordur. Şu an hayatınıza bir bakın. Sürekli tekrarlanan bir durum var mı? Hep karşılaştığınız bir insan türü.
Belki de farklı biçimlerde gelen ama özü aynı olan bir zorluk. Allah hayatınızda hiçbir deneyimi boşa harcamaz. Her tekrar henüz tamamıyla öğrenmediğiniz bir derstir. Hazreti Yusuf'un aleyhisselam hayatına bakalım. Onun doğruluğu defalarca sınandı. Önce Potifar'ın eşi onu baştan çıkarmaya çalıştı. Gençti, kırılgandı, memleketinden uzaktaydı, kimse bilmeyecekti. Ama o iffetini korumayı tercih etti. Sonra hapisteyken, mahkumların rüyalarını yorumlarken dürüstlüğü yine sınandı. Yusuf aleyhisselam o rüyaları yorumladığında mahkumların hoşuna gidecek şeyler uydurabilirdi. Ama o, yorumlardan birinin bir ölüm cezası olduğunu bilmesine rağmen gerçeği söylemeyi seçti. Daha sonra Mısır'ın hazinelerinden sorumlu bir yönetici olduğunda Yusuf'un doğruluğu tekrar sınandı. Kendisini yıllar önce ihanete uğratan kardeşleri karşısına çıkıp yardım istediklerinde intikam alacak gücü vardı. Ama o intikamı değil, affı seçti. Allah Yusuf'u bu tekrar eden durumlar aracılığıyla daha büyük bir şeye hazırlıyordu. Benzer imtihanlarla onun karakterini şekillendiriyordu. Her bir sınav belirli bir erdemi güçlendirme fırsatıydı. Ta ki bu erdemler Yusuf'un ayrılmaz bir parçası haline gelene kadar. Eğer hayatınızda benzer durumların sürekli tekrar ettiğini fark ediyorsanız, Allah size kim olmanız gerektiği konusunda çok temel bir şey öğretmek istiyor olabilir. Belki bu sabırdır, belki cesaret, belki cömertlik, belki de affetmek. Bu tekrarları şanssızlık ya da sıradan tesadüfler sanıp görmezden gelmeyin. Onlar sorun kılığında gizlenmiş derslerdir. Zorluk suretine bürünmüş büyüme fırsatlarıdır. İkinci işaret, bazı durumlarda açıklayamadığınız bir huzursuzluk hissetmenizdir. Hani öyle anlar vardır ya, teknik olarak yanlış olmayan bir şey yapmak üzeresinizdir ama kalbinizin derinliklerinden bir ses size yapma der. Ya da herkesin rahat ettiği bir ortamda bulunuyorsunuzdur ama içinizde açıklayamadığınız bir sıkıntı vardır. Aklınız bir sebep bulamasa da kalbiniz bir şeylerin doğru olmadığını fısıldar. İşte bu Allah'ın size en ince ve en kıymetli uyarı yollarından biridir. Gözlerinizin göremediği şeyleri kalbinizle hissetmeniz için sanki Allah kalbinize bir manevi alarm sistemi yerleştirmiştir. O alarm size zararlı olan bir şeye yaklaştığınızda ya da Allah'ın sizin için çizdiği yoldan sapmaya başladığınızda devreye girer.
Kur'an'da Allah, müminlerin kalplerine nur verdiğini, bu nurla doğru ile yanlışı, faydalı ile zararlıyı ayırt edebileceklerini bildiriyor. Bu içsel rahatsızlık sıradan bir endişe değildir, paranoya değildir, güvensizlik de değildir. Bu, sizin fitri yaratılıştan gelen saflığınızın Allah'ın razı olmayacağı bir duruma verdiği tepkidir. Hazreti İbrahim aleyhisselam kavminin putlara taptığı bir ortamda büyürken, henüz Allah'tan vahiy almadan önce bile içinde derin bir yanlışlık hissi taşıyordu. Babasının elleriyle yonttuğu heykellere bakıyor, içinden bir ses bunun doğru olmadığını haykırıyordu. İnsan eliyle yapılan, görmeyen, duymayan, hareket edemeyen nesneler nasıl ilah olabilirdi? Allah onun kalbine bu huzursuzluğu yerleştirerek onu hakikate yönlendirdi. Bu tür bir ruhsal hassasiyet, Allah'ın bir kula verebileceği en değerli nimetlerden biridir. Bu, sizin manevi olarak hala diri olduğunuz anlamına gelir. Kalbinizin hala Allah ile bağlı olduğu, hala çalıştığı anlamına gelir. Nice insan bu hissi tamamen kaybetmiştir. Korkunç şeyler yapabilirler ama içlerinde en ufak bir pişmanlık ya da huzursuzluk duymazlar. Yıkıcı ilişkiler içinde olabilirler ama tehlike sinyallerini fark etmezler. Allah'tan uzaklaştıran kararlar verirler ama kalplerinde en küçük bir sarsıntı oluşmaz. Eğer siz belli durumlarda, ilişkilerde ya da kararlar karşısında sürekli bir huzursuzluk hissediyorsanız, bu Allah'ın size senin için daha iyi bir yol var dediğidir. O iç sesinizi susturmayın. O iç sesi dikkat dağıtan şeylerle bastırma. Mantıklı gerekçelerle susturma. Onu eğlenceyle ya da bitmek bilmeyen meşguliyetlerle uyuşturma. Çünkü o, hayattaki en güvenilir rehberlerinden biridir. Bazen bu huzursuzluk, daha fazla para kazanabileceğin bir işi kabul etmek üzereyken çıkar ortaya. Ama bu iş seni etik olarak taviz vermeye zorlayacak gibidir. Bazen yüzeyde mükemmel görünen bir ilişkiyi düşünürken gelir ama ruhsal olarak seni beslemez. Bazen de herkesin onayladığı bir kararı almak üzereyken belirir ama derinlerde bir yerde bunun senin için doğru olmadığını hissedersin. Üçüncü işaret, açıklanamaz bir şekilde kapanan kapılardır. Elinden geleni yaparsın. Tüm emeğini verirsin, samimiyetle dua edersin. Ama o fırsat bir türlü gerçekleşmez. Tüm şartların uyduğu o iş olmaz. Tam da bana göre dediğin ilişki bir türlü yoluna girmez.
Büyük bir özenle planladığın proje bir türlü tutmaz. İlk tepkin genellikle hayal kırıklığı, üzüntü, hatta öfke olur. Allah'ın senin için en iyisini isteyip istemediğini sorgulamaya başlarsın. Belki geçmişteki hataların yüzünden cezalandırıldığını düşünürsün. Hatta dualarının işe yarayıp yaramadığı konusunda şüpheye düşersin. Ama belki de Allah seni şu an göremediğin bir tehlikeden koruyordur. Belki seni yıllar sonra ortaya çıkacak sonuçlardan şimdiden uzak tutuyordur. Belki de seni hayal bile edemeyeceğin kadar büyük bir şeye hazırlıyordur. Hazreti Musa aleyhisselam Firavun'un sarayında Mısır'ın tüm nimetleriyle büyüdü. En iyi eğitimi aldı, gücün sırlarına vakıf oldu, lüks ve konfor içinde yaşadı. Dışarıdan bakan biri için Musa her şeye sahipti. Geleceği parlak ve güven dolu görünüyordu. Ama bir gün bir Mısırlı'nın bir İsrailoğluna zulmettiğini görünce bunu görmezden gelemedi. Araya girdi ve Mısırlıyı öldürdü. Bir anda tüm hayatı altüst oldu. Saraydaki tüm ayrıcalıkları elinden gitti. Suçlu ilan edildi ve Mısır'dan kaçmak zorunda kaldı. Bildiği her şeyi arkasında bıraktı. Yıllarını çölde sade ve mütevazı bir hayat sürerek geçirdi. Çobanlık yaptı, doğayla iç içe yaşadı. Sarayın gösterişli hayatından çok uzakta, sessiz ve derin bir yalnızlık içinde. O zamanlar Musa için hayatı mahvolmuş gibi görünmüş olabilir. Aldığı eğitim boşa gitmiş, tüm geleceği yok olmuş gibi hissetmiş olabilir. Allah'ın neden buna izin verdiğini sorgulamış olabilir. Ama Allah Musa'yı sadece bir Mısır soylusu değil, zulme baş kaldıracak bir peygamber olarak şekillendiriyordu. O çöl yılları Musa'ya sabrı, tevazuyu, doğayla bağ kurmayı ve Allah'a tam bir teslimiyeti öğretti. Sarayda kalsa asla edinemeyeceği nitelikler kazandı ve Allah sonunda ona İsrailoğullarını kölelikten kurtarma görevini verdiğinde Musa artık tam da halkının ihtiyaç duyduğu lider haline gelmişti. Gücü de, mütevazılığı da biliyordu. Zalimlerin zihnini de, mazlumların kalbini de anlayabiliyordu. Firavun'un karşısına dikilecek cesareti ve halkına hizmet edecek alçak gönüllülüğü vardı. Bu yüzden hayatınızda bazı kapılar kapanıyorsa, özellikle de bu kesinlikle benim için dediğiniz kapılar, Allah size ben senin için daha hayırlısını hazırladım demek istiyor olabilir. Bazen Allah küçük bir kapıyı kapatır çünkü sizi bir kapıdan değil bir geçitten geçirecektir. Bazen Allah seni iyi bir şeyden alıkoyar ki mükemmel olanı sana versin.
Bazen dualarının cevabını geciktirir. Çünkü henüz o nimeti sağlıklı bir şekilde taşıyacak olgunlukta değilsindir. Son yıllarda kapanan kapıları düşün. O giremediğin iş, seninle kalmak istemeyen o kişi, gerçekleşmeyen o fırsat. Bugün geriye dönüp baktığında Allah'ın seni aslında koruduğunu ya da daha hayırlı bir yöne yönlendirdiğini fark edebiliyor musun? O kapanan kapıların aslında gizlenmiş rahmetler olduğunu şimdi anlayabiliyor musun? Dördüncü işaret, Allah'ın tam da doğru zamanlarda karşına çıkardığı insanlardır. Sadece sana doğrudan yardım eden kişilerden bahsetmiyorum. Aynı zamanda sana kendinle ilgili önemli bir şeyi öğretmek için karşına çıkan zorlu insanlardan da söz ediyorum. Mesela sabrını sürekli sınayan o iş arkadaşı sana nefsini kontrol etmeyi öğretiyor. Affetmeyi öğrenmen için karşına çıkan zor komşu, yeni bir bakış açısına ihtiyaç duyduğun anda hayatına giren o kişi. Allah o kadar hikmet sahibidir ki herhangi bir kişiyi sana mesaj iletmek ya da değerli bir ders öğretmek için kullanabilir. Bazen bu ders, masum bir çocuğun sorduğu basit ama derin bir soruda gizlidir. İç dünyanı sarsan bir sorudur bu. Bazen yaşlı, bilge bir insan tam ihtiyacın olan o tecrübeyi seninle paylaşır. Bazen de yalnızca birkaç dakika boyunca karşılaştığın bir yabancı, hayatına bakışını sonsuza dek değiştirecek bir iz bırakır. Ve bazen o ders seninle aynı zorluğu yaşayan biri aracılığıyla gelir. Tam zamanında yollarınız kesişir, birbirinize güç verirsiniz. Stratejiler paylaşırsınız, umutları bölüşürsünüz. En zor anlarda birbirinize omuz olursunuz. Allah, insanları gizemli şekillerde birbirine bağlar. Özellikle en çok ihtiyacımız olan anda destek ağlarını kurar. Hazreti Eyüp aleyhisselam, Kur'an'da anlatılan en ağır imtihanlardan birini yaşadı. Servetini, sağlığını, çocuklarını, maddi hayatta anlam yüklediği her şeyi kaybetti. Ona dost görünen birçok kişi artık etkisi kalmayınca onu terk etti. Bazıları ise yaşadığı sıkıntıların gizli bir günahın cezası olduğunu ileri sürdü. Ama Allah Eyyub'un yoluna özel insanlar çıkardı. Eyyub'un eşi kendi zorluklarına rağmen onun yanında kaldı ve duygusal olarak ona destek oldu. Bazı gerçek dostlar sosyal olarak dezavantajlı bir durumdayken bile onu terk etmediler. Onu ziyarete geldiler, onunla birlikte dua ettiler. Bazen de sade, gösterişsiz insanlar uğrayıp biraz yiyecek getirdiler ya da sadece bir teselli sözü söylediler. Hayatınıza giren her insan Allah'ın sizin için çizdiği planda bir rol üstlenir. Bu, herkesin melek olduğu anlamına gelmez. Bazı insanlar sizi zorlamak, sınamak ya da sürtüşmelerle bir şeyler öğretmek için karşınıza çıkar.
Ama bu zor insanlar bile taşıdıkları ilahi mesajlar sayesinde sizin gelişiminize hizmet eder. Yeter ki ne öğretmek istediklerini fark edebilin. Son zamanlarda hayatınıza kimler girdi? Allah sizin karşınıza ne tür kişilikler çıkardı? Sizi daha iyi bir insan olmaya teşvik edenler mi? Büyümeye zorlayanlar mı? Davranışlarıyla size sabrı öğretenler mi? Sizi geliştirmek istediğiniz erdemlere dair örneklerle buluşturan insanlar var mı? Beşinci ve en güçlü işaret, Allah'ın senin olmazsa yaşayamam sandığın bir şeyi hayatından almasıdır. Bu sadece maddi gelir değil, aynı zamanda kimlik ve amaç da sağlayan bir iş olabilir. Yalnızca bir arkadaşlık değil, duygusal olarak kendini tamamlanmış hissetmeni sağlayan bir ilişki olabilir. Hayatına düzen ve kontrol hissi veren bir rutin olabilir. Hatta bir ömür boyu garantide olduğunu düşündüğün sağlığın ya da asla kaybetmeyeceğini sandığın fiziksel bağımsızlığın bile olabilir. Özellikle bu kayıplar ani ve beklenmedik olduğunda Allah seni tamamen terk etmiş gibi hissedebilirsin. Tam da en çok ona ihtiyaç duyduğun anda desteğini çekmiş gibi gelebilir. Kendini aldatılmış, kafası karışmış, hatta bazen Allah'a öfkeli hissedebilirsin. Neden benim için bu kadar önemli olan bir şeyi elimden aldı diye sorabilirsin. Neden mutluluğum ve güvenliğim için temel gördüğüm şeyi korumadı? Ama gerçek şu ki Allah hayatından bir şeyi alıyorsa sana asıl gücünün dışsal şeylerden gelmediğini öğretmek istiyordur. Sürekli değişen şartlara bağlı olmayan bir iç huzur geliştirmeni istiyordur. Farkında bile olmadığın iç kaynaklarını sana göstermek istiyordur. Duygusal dayanaklara yaslandığın sürece gelişmeyen o ruhsal kaslarını çalıştırmanı istiyordur. Her büyük kayıp içinde o güne dek uykuda olan bir yanını keşfetme fırsatıdır. İşini kaybettiğinde daha önce fark etmediğin yaratıcı yönlerini keşfedersin. Bir ilişki sona erdiğinde başkasına bağımlı olmadan da Allah'ta tamamlanmayı öğrenirsin. Sağlığını kaybettiğinde hayatın kıymetini derinden anlar ve daha önce hiç yaşamadığın bir maneviyat geliştirirsin. Kur'an'da Allah bize açıkça vaat ediyor. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Ama bu kolaylığa gerçekten ulaşabilmek için önce o zorluğun bize öğretmek istediği dersi almamız gerekir. O imtihanın içindeki büyümeyi fark etmemiz gerekir. Dış şartlar düzelmeden önce içsel dönüşümümüzü gerçekleştirmemiz gerekir. Hayatında önemli bir şeyi kaybettiğinde sadece yas tutmak ve Allah'a neden diye sormak yerine şunu sor. Allah bana bu deneyimle ne öğretmek istiyor? Hangi yönün gelişmeli? Hangi zararlı bağımlılıktan kurtulmalısın? Hangi erdem bu imtihanla sende kök salmalı? Hangi içsel gücünü fark etmen gerekiyor? Bu işaretlerin tümünde yatan en derin hakikat şudur.
Allah hiçbir kuluna taşıyamayacağı bir yük vermez. Senin sınırlarını, gizli kuvvetlerini, gerçekleşmemiş potansiyelini en iyi O bilir. Ve Allah seni asla boş yere bir şeyin içinden geçirmez. Bir müminin hayatında rastgele acılar yoktur. Anlamsız tesadüfler yoktur. Büyüme potansiyeli taşımayan hiçbir zorluk yoktur. Her zorluk maharetli bir heykeltıraşın elindeki çekiç darbesi gibidir. Allah seni, seni olması gereken kişiye dönüştürmek için yontuyor. O çekiç her indiğinde canın acıyabilir. Ama aslında fazla olanı alıyor, seni şekillendiriyor, içindeki güzelliği ortaya çıkarıyor. Her zorluk bir erdemi parlatıyor. Her kapanan kapı seni doğru yöne yönlendiriyor. Her zor insan sana sabrı, affetmeyi ya da merhameti öğretiyor. Allah'ın bu ince işaretlerle seni sürekli yönlendirdiğini gerçekten fark ettiğinde zorluklara bakışın tamamen değişir. Artık sadece problem görmezsin, manevi büyüme fırsatlarını da görmeye başlarsın. Neden böyle kötü şeyler oluyor diye umutsuzca sormayı bırakırsın. Onun yerine Allah bana bu durumla ne öğretmek istiyor diye merakla sormaya başlarsın. Kaçınılmaz değişimlere direnmek yerine Allah'ın hayatında tam olarak ne yaptığını bildiğine güvenmeye başlarsın. Ama tüm bu konuşmanın en önemli noktası şurası: Allah bu ince işaretleri yalnızca gerçekten manevi olarak büyümek isteyen kullarına gösterir. Eğer hayatı otomatik pilota bağlamışsan, sadece anlık ihtiyaçlarına ve dünya arzularına odaklanmışsan, bu kıymetli mesajları tamamen kaçırırsın. Allah dikkat kesilenlere konuşur. O, gerçekten onu tanımak ve yollarını anlamak isteyenlere kendini gösterir. Kur'an bize öğretir ki Allah bize şah damarımızdan daha yakındır. O, düşüncelerimizi biz daha tamamlamadan bilir. İhtiyacımız olan şeyi biz daha dile getirmeden bilir. Niyetlerimizi onlar fiile dönüşmeden önce görür. Ama bu ilahi yakınlığı bilinçli bir şekilde deneyimlemek için ruhsal bir hassasiyet geliştirmemiz gerekir. Hayatın gürültüsü içinde sessizlik anları oluşturmamız gerekir. Allah'ın bizim deneyimlerimiz aracılığıyla dokuduğu ilahi desenleri fark edebilmek için düzenli olarak durup tefekkür etmemiz gerekir. Eğer şu anda bu anlatılan işaretlerden bazılarını kendi hayatında tanıyorsan, bil ki Allah sana çok önemli bir şey göstermeye çalışıyor. Belki seni daha büyük bir sorumluluğa hazırlıyor. Bu da daha olgun bir ruhi seviye gerektiriyor. Belki seni gelişimini kısıtlayan bir duygusal bağımlılıktan özgürleştirmek istiyor. Belki hala tam olarak geliştirmediğin bir erdemi öğretmek istiyor. Belki de sadece dış koşullara değil, sadece ona güvenmeni istiyor.
Allah'ın bu ince dilini anlayabilmenin anahtarı gerçek sabır ve sarsılmaz bir güven geliştirmektir. Her zaman neden bazı şeylerin öyle olduğunu hemen anlayamayız. Bazı zorlukların anlamı ancak yıllar sonra geriye dönüp baktığımızda netleşir. Bazen bir deneyimin tam anlamı o olayın hayatımızdaki büyük planda nasıl yer tuttuğunu fark ettiğimizde ortaya çıkar. Ama Allah'ın sonsuz hikmetine ve rahmetine gerçekten güvendiğimizde en zor anlarda bile iç huzurumuzu koruyabiliriz. Kontrol edemediğimiz tüm detaylarla Allah'ın ilgilendiğini bilmenin verdiği güvenle rahatça uyuyabiliriz. Belirsizliklerle sükunet içinde yüzleşebiliriz çünkü Allah'ın her ihtimali gördüğünü ve bizim için en hayırlısını seçtiğini biliriz. Unutma, Allah içten bir şekilde onu arayan hiçbir kulunu asla yalnız bırakmaz. Sen onun hayatında aktif olduğunu göremesen bile o perde arkasında senin için her şeyi ilahi bir hassasiyetle yönetiyor. İnsanları doğru zamanda karşılaştırıyor, kapıları en uygun anda açıp kapatıyor, seni hala gelmemiş nimetlere hazırlıyor. Senin görevin hayatının her detayını kontrol etmeye çalışmak değil. Senin görevin yönlendirmelere açık kalmak, kalbini diri tutmak ve Allah'a güvenmek. Senin görevin sarsılmaz bir imanla yaşamak, elinden gelenin en iyisini yapmak, insanlara iyilikle muamele etmek, manevi sorumluluklarını yerine getirmek ve geri kalan her şeyin kontrolünü Allah'a bırakmaktır. Kontrolü gerçekten Allah'a teslim ettiğinde kalbinde derin bir huzur yerleşir. Artık sonuçlara saplantılı bir şekilde takılmayı bırakırsın. Onun yerine sürecin kalitesine odaklanırsın. Eğer bugün Allah'ın hayatın boyunca sana göstermek istediği bazı ince işaretleri fark ettiğini ama belki de şimdiye kadar onları gözden kaçırdığını anladıysan, şimdi kendine içten bir söz ver. Kendine söz ver ki artık sıradan gibi görünen günlük detaylara daha fazla dikkat edeceksin. Tesadüf sandığın şeylerde Allah'ın ilahi amacını arayacaksın. Allah'ın planının tamamının ortaya çıkması için sabırla bekleyeceksin. Onun seni nereye götürdüğünü hemen anlayamasan bile sürece güveneceksin. Ve Kur'an'ın kalbinde yer alan şu temel gerçeği asla unutma. Allah bir topluluğun durumunu, onlar kendi içlerindekini değiştirmedikçe değiştirmez. Allah'ın sana gösterdiği her bir işaret, sana sürekli yapılan bir içsel dönüşüm çağrısıdır. Daha yüksek, daha bilinçli, daha erdemli bir versiyonuna ulaşman için verilen kıymetli bir fırsattır. Bu fırsatları boşa harcama. Hayatının yönünü değiştirebilecek bu değerli işaretleri görmezden gelme.
Senin hayatın, seninle Allah arasında süregelen derin ve mahrem bir konuşmadır. Her zorluk Allah'ın sana doğrudan seslenmesidir. Her beklenmedik nimet, onun şartsız sevgisinin bir tezahürüdür. Her imtihan, Allah'ın senin gelişme ve güçlenme kapasitesine duyduğu güvendir. Her kapanan kapı, seni zarardan korumak için alınmış bir karardır. Her yeni fırsat, Allah'ın sana verdiği yetenekleri anlamlı bir amaç için kullanma davetidir. Allah'ın seninle iletişim kurduğu bu ince dili öğrenmeye başladığında, hayatın asla eskisi gibi olmaz. Artık sıradan görünen deneyimler bile ilahi bir bağ kurduğun anlara dönüşür. Allah'ın hayatının her anında seninle beraber olduğunu derinden hissedersin. Onun varlığını sadece bilmekle kalmaz, yaşarsın. Eğer bu içerik Allah'ın hayatındaki işaretlerini bambaşka bir gözle görmene yardımcı olduysa kanala abone ol. Böylece Allah'a olan bağını güçlendirecek, manevi farkındalığını artıracak ve Allah'ın yollarını daha derin anlamanı sağlayacak yeni içeriklerden haberdar olabilirsin.